Turizm Meslek Lisemiz var. Turizm Meslek Lisemiz ilimize gelen bütün protokolün yemeğini hem yapar hem servis, bundan da gurur duyarız. Biz bu sene, bugün okulu ziyaret ettik hatta. Okul içerisinde bir ortaokul açtık. Meslek lisesi içerisinde bir ortaokul açtık. Bakanlığımız geçen yıl Cumhurbaşkanımızca yayınlanan, ilk açıklaması yapılan mesleki eğitim politikası vardı. Politikanın içerisinde de şu vardı. 7 ve 8 sınıflarda zanaat atölyeleri açalım. Çocuklar mesleklerin içerisinde 7'de ve 8'de girsin, kısmen içinde kalsın. Meslek lisesini o saatte ısınsın çünkü meslek lisesi memleket meselesi konusu hep oldu ve olacak da. Bir teknik eleman yetiştirme kısmı ile ilgili mesela biz yani biz bunu artık ara eleman değil, bu bir teknik eleman ve ülkenin bu anlamda bu ihtiyacı her daim var olacak. Bugün okula gittik mesela. Orada da gastronomi alanında ve geçen de duyduk. Dedi ki artık yumurta kıramayan çocuklarımızın yerine hünerli elleriyle yapmış olan leziz yemekleri tadacağımız bir nesil yetiştireceğiz. Çocuklarla bugün birlikte sohbet ettik. O kadar mutlular ki. Bir süre sonra evdeki yemekleri yapan, evde ne bileyim ya da orada farklı yemekler yapan bir nesil olacak. Yaşam becerisi artırmaya yönelik aslında okullar bunlar. İşte o Türkiye'de ilklerden Kırşehir'in ilk meslek ortaokulu oldu.